Değerli dostlar, 3. bölümden merhaba. Evimiz artık bayağı yol aldı. Neler yapıldı bu arada? İşte saten alçısı yapıldı evin içerisine. Şöyle dur. Şu astarı, şu kesmeyi bir çekeyim şöyle. Oy uzun. Evin bu arada saten alçısı yapıldı. Şimdi şöyle bakın bir göstereyim evimizi. Dıştan geleyim. Bayağı tabii eşya şu an etraf dağınık, kusura bakmayın. İnşaat temizliği henüz yapılmadı. Neler yapıldı? Şöyle başlayayım. Kanaldan suyumuz geldi. Yanında da elektrik kablosu geçiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi kanalı biraz derinleştirdim ki yarın bir gün bu zeytin ağaçlarının dibi sürüldüğü zaman şey olmasın, boruya zarar vermesin traktör diye. Evimizi şöyle göstereyim. <laughs> Bayağı yol aldı. Bayağı yol aldık. Şimdi bir dışının kütük kaplaması kaldı. Onu da şimdi empreniye işlemi yapılıyor. Tahtayı kesti ustamız. Onun empreniyesi yapılıyor. Şöyle cumbalar da tamamen ortaya çıktı. Evet. Şurada da bir teras kapısı bıraktım. Şuraya Allah izin verirse şöyle biraz daha geriden göstereyim. Bu arada tuvalet kuyusunda şurada benim bir kaynağım var. Su kaynağı. Şurada. O kaynak yukarıda. Tuvalet kuyusunu şöyle 40 metre ileriye kazdırdım ki kaynak yukarıda, kuyu aşağıda. Bu da tuvalet kuyusunun kanalı. Eğimi de çok güzel. Çekip gidecek. Üzeri bunun kepçeci arkadaş gelecek. Bunun üzerine örtecek. Şimdi şuraya Allah izin verirse bak şu gösterdiğim yer var ya, kapının olduğu yere güzel bir teras yapılacak. Bunu da ilerleyen bölümlerde, bu veranda diyelim. Bu verandayı da ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Şuraya bir kat merdivenle inilecek şuradan. Buraya da bir sekizgen. Dur bakayım plan değişmezse şuraya da sekizgen bir teras. İki parçalı bir teras yaptıracağım. Düşüncemde şu zeytini kestirmemek var. Şu zeytin terasın bir bölümünden çıkacak. Biraz zeytini küçülteceğim. İki zeytin var burada. İki zeytin var. Küçülteceğim. Zeytin ortadan çıkacak. Dur bakayım Allah izin verirse. Gün gün gelişiyor. Evin elektrik suyu buradan geldi böyle. Şuraya bir çeşme bıraktı şimdilik ustamız. Tabii buraya bir Burası şimdi böyle bir sahanlık yapılacak. Eski merdiveni ben şimdilik geri taktırdım. Şurada şöyle bir ayakkabı çıkartılacak bir bölüm yaptıracağım. 50 metrekare ev. Geniş bir oturum var. İçerisi kullanışlı oldu. Şöyle göstereyim. Burası oturma bölümümüz. Şurası da eşimle beraber şimdi boya yapıyoruz. Burası da mutfağımız olacak. Bakın burada böyle güzel bir, ferah bir yatak odası oldu. Hatırlıyor musunuz? İkinci bölümde izlemişsinizdir belki. Burada böyle bir cumba yeri vardı. Hazırlandı. Ne oldu şimdi bu oda? 3'e 3 bir odaydı. Şöylemesine 3.80 oldu şu en uç noktası. 3.80 oldu. Dur bakayım, ya burayı böyle bırakacağım ya da şuraya, buraya bir oturabileceğimiz böyle bir yüklük yaptıracağım. Altı çekmeceli. İmkanlarla tabii ilgili. Ben NASAPEN kullandım. Bir sürü fiyatları araştırdık. Çok çok böyle abartı fiyatlar da var tabii. Pencere PVC işine girince, ama böyle bunlar da çift taraflı oldu böyle PVC'si. Ve şöyle İngiliz tarzı mı diyorlar. İçi çıtalı. Çift cam oldu. Hem yalıtımlı. Evimiz de zaten yalıtımlı bir ev oldu. Şuraya göstereyim bakın. <laughs> Şeytanın aklına gelmeyecek işler işte. Tavan penceresi. Burada böyle yatarken çocuklar ağaçları seyretsin ya da bizim mi olacak artık tam kararlaştıramadık hangisi bizim olacak diye. Bak ikisinin de manzarası çok güzel. Bu böyle ormana bakıyor. Burası da gölümüze bakıyor şurası da. Aşağıda bizim bir gölet var. Bakın şuradan. Usta tam su toplamamış şu an. Ağzı açık. Burası bayağı 20 ton su alabiliyor. Buranın da manzarası şöyle bir kapatayım. Buranın da manzarası böyle güzel. PVC malzemeye 10.000 lira verdim. Şöyle iki tane böyle bunun gibi dev cumba, iki tane büyük pencere, bir de teras kapısı. İşte bir de şu mutfağın kapısı var, penceresi var. İki tane böyle büyük pencere, bir tane teras kapısı. Bunu da sürgülü yaptırdım. Buradan biraz önce gösterdiğim verandaya çıkılacak. Şuradan göl daha iyi görünüyor bakın. İçine Allah izin verirse bunu ilerleyen bölümlerde balık atacağım. Duyuyor musunuz sesleri? Çok güzel ya. Burada böyle kafa dinleyecek bir yer. Çam ağaçlarının altında Şöyle göstereyim. Şimdi elektrikçimiz elektriği döşedi. Yalnız ben dedim boya işi bitsin. Ondan sonra gel tertemiz takarsın. Prizlerimiz de en azından boya olmaz. Pencerelerin de jelatinlerini sökmedim. Şunlara bakın. Şuradan tutup çektiğim zaman boyadan sonra tertemiz çıkacak. Tertemiz. Bakın burada da aynı pencere. <laughs> Burada da aynı pencere de var. İsterse şurada kolu var. Kol açılıyor, içeriye havada gelebiliyor. Şöyle şimdi şuraya bir ranza. Buraya bir ranza koyacağız. Planda iki tane ranza. Çocuklar buraya rahat rahat sığar. Şuraya da bir dolap. Bakalım. Şimdi banyo henüz bitmedi. Banyo ustamız artan malzemeleri koymuş. Buraya asma tavan yapılacak. Yakın yani şu seviyede herhalde çizmiş midir? Yok, henüz çizmemiş. Şu seviyede asma tavan olacak. Buraya kadar fayans döşeteceğim. Şöyle şu malzemeyi tanıtmıştım size. Bu fayans için kullanılan bir alçıpan. Yüzeyi daha tutucu ve yanmama özelliği varmış. Yani şuraya da pencere yerini kesmiş ustamız. Penceresi de burada duruyor, camı da üzerinde. Şimdi bu tahta işi dışarı yapılırken bunu da takacak ustamız. Artan malzemeler burada. Boya bayağı priz bıraktırdım. Her yere priz. Ki şey olsun, çamaşır makinesi belki ileride buraya konulur. Şuraya bir duşakabini koyduracağım. Bakın taban hala Amerikan sunta. Şimdi bu inşaat bitsin, boya bitsin. Güzelce bu inşaat çöpünü bir süpüreceğiz. Güzelce bir süpüreceğiz. Ondan sonra taban döşeme lambirisi yapılacak. Bakın şöyle seramiklere de dün gittik, eşimle seçtik. Böyle kahverengi ağırlıklı. Bir tanesini şöyle açayım. Bunun metrekaresine 25 lira verdik. 25 lira verdik. Defolu ürün bu. Ama defoları dedi siz gözle göremeyebilirsiniz. Bunu bilgisayar seçiyor ya defosunu. Şöyle mermer desen mi oluyor bu? Değil mi? Bu vallahi güzel görünüyor. Bazılarında çıkabilir dedi defo dedi. Ama güzel, ışıl ışıl. Bu renk olacak banyomuzda. Tabanı da nerede? Taban bunun altında. Yok, kaldıramadım neyse. Taban onun altında benzer renklerde. Yani ne oldu? Evin %90'ı bitmiş oldu, %90'ı. Şimdi boyadan sonra, boya işini yaptıktan sonra şey gelecek. Lambiri taban döşenecek. Biz de boya işini herhalde bu hafta sonu 2 gün bitiririz diye düşünüyorum. Şimdi astarını vuruyorum. Evi bir de şu taraftan göstereyim. Bakın burada da cumba var. Oy o zaman. Heh. Buralar hep tahta.
Kaplayacak ustamız. Pazartesi günü getireceğim. 2 gün sonra ustamız ölçüyü alacak. Tahtasını kaplayacak. Bakın şöyle. Şuradan da göstereyim şu açıdan evi. Evimiz 9 tane 10'a 10 2 milimetre kalınlıkta profilin üzerinde duruyor. Geçen su boruları daha döşenmemişti. Onları da göstereyim, atık suları. Bakın böyle bu şekilde suntanın içinden çıkıyor. Şimdi ne olacak? Peki bu aşağıya bir ev yaptıracağım zaman biraz şu parmağım gelmiş. Biraz kazdıracağım tabanını. Tabanı biraz kazılacak. Ben de kazarım yavaş yavaş, şöyle ucunu el arabasıyla alacağım. Şöyle sallayacağım. Burası zaten gayet yüksek. Buranın yüksekliği 3 metreye yakın. Burada bir kazma işlemi olmayacak. Belki oradaki malzemeyi getirip buraya alabilirim. Burası da büyük bir atölye olacak ileride. Burada Allah izin verirse güzel projeler yapacağız. Bakın eğimini güzel vermiş ustamız. Buradan çekip pis su gidecek. Bunun üzeri hep kapanacak. Şimdi buraya teras gelecek ya arkadaşlar. Terasın altında da bir yaşam alanı olacak. Bu şu an durduğum yerin üstü de bir yaşam alanı olacak. Bakın. Cumbanın altını göstereyim. Çok güzel olmuş ya. Belki diyorum şuraya bir ayak destek atılabilir. Bakacağız ona. Belki. Ustamıza danışırız. Ustamız 10 numara 5 yıldız zaten. Bu arada şu kaynağı göstereyim size. Bak duyuyor musunuz sesleri? Buralar ıslah edilecek. Hep buradaki yabancı gereksiz otlar hep temizlenecek. Burayı hatta meyve bahçesi yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Zeytinler biraz daha azaltılacak bu bölümde. Böyle yeni dünya, limon, işte kayısı, ceviz. Bakacağız. Birkaçını diktim zaten. Kayısılar var. Bakalım bundan sonrası bize yavaş yavaş gelecek. <coughs> Oy. Toz mu kalktı, ne oldu? Şimdi şurada da ileride bunlar hep bölüm bölüm olacak. Şimdi şurası çocukların odası. Belki şu ağaç bir ev yaparım diyorum. Şu iki tane çam var ya. Bu çamın üzerine çamı rahatsız etmeyecek şekilde profil ayaklar üzerine yine böyle şey yapacağım. Bu çalılar mallar hep gidecek. Bakın şurada da bir gölet yapıyorum. Şu ileriye de bir şelale. Allah izin verirse ileriye de bir şelale yapmayı düşünüyorum. Şurayı aslında kepçeyle kapattırmıştım. Derenin önünü. Burada sel gelmiş. Sel burayı duman etmiş. Burada çok güzel anılar biriktireceğiz. Burada çok çok güzel anılar biriktireceğiz inşallah.
Bölüm bölüm buranın gelişimini izleyeceksiniz. Ses çok güzel ya bak. Şurada var ya yüzülür bile ha. Şurada su birikse. Oy kuzum. Hadi bakalım. Bahar da geliyor. Şimdi tam böyle köyün mevsimi. Köyün mevsimi Adana için en güzel mevsimler. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Şimdi inşallah bir sonraki bölümde de tahtalar nasıl takıldı? Nasıl oldu? Kütük lambiri kaplanacak ya. Bir de o haliyle göstereceğim. Boyası da biter inşallah o zamanı. Bir de o haliyle göstereceğim size. Hadi bakalım.